Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bir önceki yolculuk videomuzu izlemeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Şu an biz Kapadokya'dayız. Bayram tatili için geldik ve size söz verdiğim gibi şimdi otel turu çekeceğim. Daha doğrusu otel turu değil çünkü otel çok katlı. Buradan merdivenleri in çık in çık yapmayalım. Biz oda turumuzu çekelim. Odamız zaten çok küçük değil. Bayağı bir oteli gezmiş kadar gezeceğiz. Çünkü çok beğendik arkadaşlar. Direkt bir terasa çıkıyor odamız. Burası da bizim odamız. Şu kapısı açık olan yer. Oturma masası var. <laughs> 2 kişilik. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Burada şöyle.
Karşı yan taraftaki odada sedir yapmışlar bir de bak. Görüyor musun?
Evet.
Somya mı? Eskiden somya derlerdi onlara.
Kanepe ya.
Ya ama bizde yok. Kanepe.
Gerek yok.
Yok bizde kanepe yok. Odamız güzel ama hadi gelin. Lina bayıldı. Lina bayıldıysa tamamdır bu iş. Girer girmez bizi böyle şirin, otantik bir salon karşılıyor arkadaşlar.
Evet şöyle arkadaşlar.
Çok eski yılların oturma grupları vardı ya böyle. Benim de babam mobilyacıydı. Herhalde böyle bir oturma grubumuz vardı bizim ben çocukken.
Var mıydı?
Çünkü bizim çocukluğumuzda vardı bunlar. Artık şimdilerde kalmadı. Yine de böyle çok şaşalı abiye şeyleri sevenler hala alanlar var yani, bunları tercih edenler var.
Klasik sevenler var.
Evet. Burada bir şöminemiz var. Hiç şömineye benzemiyor değil mi?
Evet.
Şöyle bakıldığında.
Evet, bunun bir yakıtı varmış. O yakıtıyla yanıyormuş.
Evet. Aynen.
Arayınca gelip yakacaklar.
Tavanlar falan tamamen ağaçla kaplanmış. Kapadokya'yı zaten biliyorsunuz, mağara evleri gibi arkadaşlar.
Evet, cave dedikleri o.
Bildiğiniz taşları yontarak böyle ev haline getirmişler. Ama çok otantik görünüyor ya.
Çok güzel, evet.
Masal kenti, rüya şehri diye boşuna dememişler. Doğa bir harika. Hakikaten gelirken böyle göz attığımız yerler çok çok güzeldi. Yarından itibaren gezmeye de başlayacağız zaten. Bu ne, bunu anlam veremedim.
Valla ben de bilmiyorum.
Salonun tam ortasında böyle bir şey var. Soba gibi sanki ama.
Bence burada
Olabilir. Köz koyacaksın.
Bir şeyler sanki yakılıyor gibi değil mi?
sehpa olması lazımdı.
Şuraya köz koyuyorsun, ısınıyor musun? Ne bileyim.
Bence
Bilmiyorum, anlam veremedim.
Kahve mi yapıyorsun? Çay mı?
buraya masa koyulmalıydı.
Bakır. Yok bu güzel anneciğim, böyle eskiyi çağrıştırıyor.
Saraydaki gibi.
Saraylardaki gibi aynen. Ben de Hürrem Sultan. <laughs> Sultan Süleyman'ımız da burada kamera çekiyor.
Süleyman'la ben oluyor o zaman.
Süleyman. Bak bak bak. Şu telefonları hep kulağıma dayamak istemişimdir. <laughs> Eskiden Filiz Akın'ın, Türkan Şoray'ın filmlerinde olurdu ya. Hayır, olamaz.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ya. Ama buraya konuşuyorsun, buraya değil. Nekrel! <laughs> Biraz uzağa telefonla mesela sen konuşamazdın Lina. Sadece duyardın.
Çalışıyor mu? Çevir bakayım.
Hemen annemi arıyorum. Nalo. Nanne.
Nice.
Naysel. <laughs> Notele neldik. Hayır, olamaz.
Bak buraya işleme.
Bayıldım. Giderken bunu götürmek istiyorum ya. Vallahi çok güzel.
Bak buralara işlemeler falan da yapmışlar yani.
Bak ne kadar güzel. Aynen ya, taşları işlemişler. Harika görünmüyor mu ya?
Bak şurada da var. Ay yıldızımız var bak orada.
Bu ne? Burada da bir şey var. Durun, her şeyi incelemek istiyorum. Bu ne?
Bu buhar.
Buhar makinesi.
Ben oraya bilgisayar taktım ama.
Evet, biz de burayı masamızı stüdyo masası yaptık.
<laughs>
Romantik bir şekilde mum ışığında videolarımızı düzenleyeceğiz arkadaşlar.
Size bir espresso makinesi.
Espresso mu? Aa, bana yaramaz o zaman.
Espresso.
Ben espresso sevmiyorum.
Türk kahvesi var.
Çok acı. Türk kahvesi makinesi var. Böyle oymuş oymuş böyle pencere yapmışlar.
Şu vazolar da çok güzel ya. Ne kadar güzel.
Eskinin vazoları hakikaten ya. Giderken bunları götürebiliyor muyuz ya?
Aha.
Şu telefonu bari verseler çok güzel ya.
Oteli de al götür o zaman.
Telefon çok hoşuma gitti gerçekten.
Of, bak burada da var bir vazo. Eskinin sandığı.
Eskitme ne kadar güzel değil mi ya? Eskinin sandıkları. Bakayım bir içini merak ettim, durun.
Boş. Ben baktım bile.
Boş mu? Baktın mı? <laughs> Niye merak ettin hemen?
Tabii Lina'yla baktık.
Aa, annemin saati.
Evet, bizde de vardı eskiden ondan.
12'de durmuş, 12'de 12'de durmuş. Çalışmıyor artık çünkü yılların sadece şurası yok.
Bizde de vardı.
Şurası var böylece. Aynısı. Ama bu ne ses yapardı ben çocukken.
Tamam.
12'ye geldiğinde 12 kere. Gece uyurduk mesela. Tak 12 kere vururdu her seferinde, hepimizi uyandırırdı. Çok güzel ya. Aynısı, rengi her şeyi aynı. Geçmeden salonu şöyle küçük bir şekilde yine gösterelim.
Şöyle evet.
Çok tatlı ya. Gerçekten çok sevdim. Televizyonumuz da var. Survivor'cıyım ben zaten. Akşam Survivor izliyorum.
Yatak odasında da var.
Şimdi yatak odasına geçiyoruz buradan. Aa evet, yatak odasında da var. Her yeri de nasıl oymuşlar, ünite yapmışlar bak.
Evet, el işçiliği güzel.
TV ünitesi yapmışlar taştan <laughs> oyarak.
Aynen.
Burada da yine kahve şeyleri falan fistan var.
Evet.
Güzellik masamı bile düşünmüşler bak. Bak görüyor musun? Biz burayı valizlerle doldurduk. Güzellik masam var, aynam var. Tütsülerim, kokularım burada, daha ne olsun. Ay ne kadar güzel kokuyor. Bunu da mı götüremiyoruz giderken ya? Hiçbir şey götüremiyoruz ya. Burada ne var?
Menü.
Menü mü var?
<laughs> Orası da beni ilgilendiriyor. Yeme içme benden sorulur.
Tavuk ızgara 0 TL diyor bak. İyiymiş.
<laughs> Başındaki biri mi görmedin?
Bu nasıl fiyatmış? Oh, en yükseğini koy.
Lina keşifte.
Dolabımız sadece bir tane minnacık var ama her yer dolap dolu arkadaşlar. Her ünitenin altı dolap dolu.
Buralar da var canım.
Burayı Lina'ya koyarız aynen.
Kocaman. Aa, bir dakika bir dakika, burada içecek şeyi var, dolabı var. Orayı da göster.
Öyle mi? Bakayım. Bunlar paralı mı parasız mı? <laughs>
Vallahi bir şey söylemediler.
Yoksa paralı olunca Taner bize içirmiyor da. <laughs>
<laughs> Ya sen çok yalancısın. Arkadaşlar inanmayın bunu bu dediklerine ya. Ben öyle biri değilim.
Gerçek zannedecekler.
Parayla pulla benim işim.
<laughs> İçebiliyoruz değil mi? Tamam, süper. Yatak odamızı bile oyarak bir giriş yapmışlar ya.
Vallahi şuna bak, nasıl bir şekil yapmışlar. El işçiliğine bakın, kazmayla kaç gün çalışmış bunlar ya.
Onlar bir günde çalışmıştır.
Arkadaşlar burası komple kaya gibi düşünün. Oyarak çıkartmışlar burayı böyle bakın. Evet.
Yatağımızı test edelim. 1, 2, 3.
Rahatsa sıkıntı yok.
Rahat rahat.
Tekrar arkadaşlar.
Bu da Lina'nın yatağı. Ona niye koymamışlar ya?
Lina'nın yatağına bakın arkadaşlar.
Bakayım. Somya mı ne bu?
<laughs> Somya.
Aa, <laughs> gerçekten Somya.
Kampet.
Yatağımı hiç kimseye vermem, o benim.
Ha, Malina seviyor böyle şeyleri.
Sen ne istiyorsun? Biz buraya gelmeden önce yolculuk videomda söylemiştim zaten. Hani böyle mağara gibi ya evleri. Ya dedim çok seveceğiz ya da dedim hiç sevmeyeceğimiz bir yere gidiyoruz. Gelir gelmez Lina zaten aşık oldu. Anne burası ne kadar güzel.
Oraya gittik, oraya çıktık falan. Ben de çok beğendim hakikaten. Önemli olan zaten Lina'nın beğenmesiydi. İnşallah şahane bir 4 gün bizi bekliyor arkadaşlar. Yalnız burası bayağı bir yankılı olacak. Hamamdayız çünkü bomboş ya. Çok yankılı çıkacak sesim. Burada kocaman bir jacuzzi'miz var. Bu ne demek oluyor? Jacuzzi'den son çıkan kazanır. Jacuzzi'de 24 saat bile çekebiliriz burada.
Aynen.
Kesinlikle öyle bir video gelecek arkadaşlar size. Göbek taşımız var. Allah'ım takunyalarım var.
Burası sıcak mı? Bir dokunsana. Yürü bakayım, tak tak.
Ay ters.
Allah.
Durun geliyorum.
Sese bak.
Bu çıkıyor mu? Bu ne?
Öyle takılmıyor işte adı üstünde.
Ben bununla düşerim.
Yok ya onlar... <laughs>
Ay bu ne? Yok yürünmüyor.
Yok o yürümez.
Yürünecek gibi değil.
Islanınca kayar o var ya o.
Kayar kayar.
Çok tehlikeli.
Gösterimlik koymuşlar ya.
Aynen burada.
Bayağı bir hamam yani burası.
Güzelmiş, kumlamız da var.
Arkadaşlar bu arada tablolarımız da var. Arkadaşlar böyle herkese gözüküyor gözüküyor yapacağız herhalde.
Şuraya da kesemize kadar koymuşlar bak. Bak bak kokularımız her yerde, nostaljik bir hava.
En beğendiğim yer. Havuz.
Şöyle.
Havuz.
Havuzumuz arkadaşlar yanıyor. O kadar sıcak ki. 30 dereceymiş. 30 dereceden sonrası da artık zaten bakteri üretir diye daha fazla ısıtamayız dediler. Zaten sıcacık. Bulunduğumuz ortam zaten mükemmel derecede sıcak. Tadam!
Sauna.
Çok sıcak.
Çok sıcak evet.
Burada da bir şeyler çekeriz belki. Lina sen bunu gördün mü?
Aa bak.
Deniz kızı yapmışlar.
Gördüm.
Vay.
Deniz kızı.
Ne kadar güzel ya.
Heykeltıraş gibi çalışmış.
Mimarlar var ya mükemmel çalışmış. Havuzumuzu sadece biraz küçük buldum boy olarak.
Ya yüzmeyeceğim burada, serinleme havuzu gibi düşüneceğim.
Ortalama 5 kulaçta falan bitiyor gibi görünüyor. Gerçi evet 2-3'te de bitebilir.
Yani 3'e 3 bir havuz, öyle düşün. 3 metreye 3 metre.
3'e 3 bayağı küçükmüş.
Hı hı.
Şuraya kadar gitseymiş iyiymiş. Ama sauna olmazmış o zaman da.
Güzel güzel, daha ne istiyor? Odamda havuz var ya.
Hakikaten daha ne olacak değil mi?
Allah Allah.
Vallahi çok beğendim. Çok değişik oldu bu da otel turu olarak. Sıra dışı oldu. Alışılmışın dışında bir otel turu oldu bu keski. Şehri de çok beğendim.
Ürgüp'te betonarme bir yapı yok. Her şey doğal.
Her şey doğal, taştan. Otele ilk girişte şöyle bir baktığımda eyvah dedim ben yolculuk videoyu kapattığımda. Taner biz burayı mı tutmuşuz dedim. Dışarıdan bakıldığında nasıl görünüyor biliyor musunuz? Apartman dairesi gibi iki katlı küçücük bir yer gibi görünüyor. İçeriye bir girdik, labirent gibi yerin altından girdik, merdivenden çıktık, sağa döndük.
<laughs> Şöyle işte.
Tekrar aşağı, tekrar yukarı falan derken labirent gibi meğersem büyük bir otelmiş. O zaman hadi birer kahve yapalım, bir dinlenelim.
Hadi ben bir kahve yapayım.
Sonra da valizlerimizi açalım ve doğruca havuza atlayalım. Girmeyeceğim demiştim.
Evet, Lina bekliyor. Sabahtan beri bekliyor.
Dinleneceğim demiştim ama yok, dinlenmeyeceğim. Şuranın tadını bir çıkartayım yani. Yarın da gezeriz. Lina dört gözle şeyi bekliyor, havuzu bekliyor, valizin açılmasını canım benim ya. Hemen bir taraftan Lina'nın valizini açalım çayımızı içerken. Evet arkadaşlar, siz bu videoyu izlediğinizde biz çoktan evimize dönmüş olacağız. Çünkü buraya bilgisayarı getirdiğimizde onu düzenleme fırsatımız olmayacak. Sadece çektiklerimizi bilgisayarda tutabilmek için getirdik yanımıza. Döndükten sonra sırasıyla yayınlayacağım arkadaşlar hepsini size. Bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmımıza linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Ben havuza.